Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T M S yani transkraniyel manyetik stimülasyondan bahsedeceğim. Daha önceki videomda elektrokonvülsif terapiden bahsetmiştim. Bugünkü videomda ise yine çok sık sorular gelen T M S'den bahsedeceğim. Bu yöntemleri ben uygulamıyorum. Zaten bizim uzmanlık alanımız da değil, fakat psikolojik problemlerin tedavisinde uygulanan yöntemler olduğu için sizleri bilgilendirmek adına bu videoyu hazırladım. Bu videoda T M S hakkında genel bilgilere sahip olmanıza ve T M S hakkında kafanıza takılan Google'da sık sorulan soruların cevaplarını içerecek. Ayrıca en sonunda da bu yöntemle alakalı kendi bakış açımı da sizlerle paylaşacağım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. T M S neymiş bir öğrenelim. Bu yöntemleri doktorlar uyguladığı için yöntemi tanıtırken de çok fazla tıbbi terim kullanmışlar. Herkesin anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışacağım. T M S, beynin bazı özel bölgelerini manyetik uyaran vererek o bölgeleri aktive etmeyi amaçlıyor. Bu uyaranlar çok hafif elektriksel etki oluşturduğu için hafif sinek ısırması gibi etkiler oluşturuyormuş. Beyne verilen manyetik atımlar esnasında bileklerdeki harekete göre doz belirleniyor. Kişinin ihtiyacına göre sanırım doktor bu dozu belirliyor. Uygulamanın amacı hantallaşmış beyin hücrelerini tekrar aktive ederek nörotransmitter denen kimyasalların salgılanmasını sağlıyor. Nörotransmitter ise nöronlar arasında veya bir nöron ile başka bir hücre arasında iletişim sağlayan kimyasallar nörotransmitter veya nörotransmitter denir. Sanırım beyinde hücreler arasındaki aktivitenin yavaşlamasından psikolojik sorunlar oluştuğunu düşünüyorlar ve sonra bu aktiviteyi artırırsak ya da eski haline getirirsek sorun çözülür mantığıyla işliyor. Böyle bir mantık varsa o zaman aklıma şu gelir. Kişinin normal beyin aktivitesini önceden biliyor olmak lazım. Bu da herkeste farklı olabilir. O yüzden standart aktiviteyi arttırmak yerine belki azaltmak gerekecektir. Eğer bunun standart bir seviyesi varsa, mesela kalp atımı gibi ölçülebilen bir şeyse o zaman gayet etkili bir yöntem diyebiliriz. Fakat sanırım böyle bir standart yok. Şayet olsaydı zaten herkeste işe yarayan bir yöntem olurdu. Çünkü birçok danışanımdan bu yöntemi uygulattığını fakat beklediği etkiyi alamadığını duyuyorum. Bu söylediğim kulaktan dolma bilgi değil, birebir bu uygulamayı yaptırmış kişilerden gelen değerlendirmeler. Diyebilirsiniz ki terapiden de fayda göremeyen kişiler var. Fakat terapiyi etkileyen o kadar çok etken var ki bu tarz yöntemler somut yöntemler olduğu için daha somut sonuçlar doğurması beklenir. Fakat psikoterapi öyle değil. Her psikologda yöntem aynı bile olsa süreç farklı ilerliyor.
Mesela daha önce E M D R terapi almış ama işe yaramadığını düşündüğü için terapi bırakmış kişiye sorduğumda sizden farklı uyguluyordu diyor. Siz farklı sorular soruyorsunuz diyor ya da bazıları çok daha spesifik konulardan memnun kalmayıp terapiyi bırakıyor. Frekansım tutmadı, iyi enerji alamadım, beni ikna edemedi gibi açıklamalar da oluyor. İlaç tedavisi ve T M S gibi yöntemler daha fiziksel bir noktaya müdahale ettiği için psikoterapideki etkenlerin aynısını söylemek biyolojik tedavilerin mantığına uymaz. Böyle ara ara kendi değerlendirmelerimi de yapacağım ama asıl amacım yöntemi size tanıtmak ve bilgi sahibi olmanız. T M S'nin ne olduğunu kısaca anladık. Peki bu yöntem nasıl uygulanıyor? Bir doktor tarafından hasta uyanıkken anestezi gerektirmeden uygulanır. Bu arada E K T videosunda da hasta diye kullandım çünkü doktorların müdahale ettiği konular hastalıklar olduğu için onlara başvuran kişiler de hastalar. Onlar bu şekilde kullandığı için ve konumuz doktorların alanı olduğu için onlara uygun bir dil kullanmaya çalışıyorum. Psikologlara başvuran kişiler ise hastalar değildir. Tıbbi müdahale gerektirmeyen, hastalık olarak tanımlanmayan konulara aldıkları eğitim çerçevesinde çalışırlar. O yüzden psikologlar kendilerine başvuran kişilere danışan derler. Yöntemin uygulanış şekline dönecek olursak hasta bir koltuğa oturtuluyor ve sonra mezure ile kafatası ölçülüp beynin bölgeleri belirleniyor. Daha sonra hastanın aldığı tanıya göre beynin ilgili bölümüne manyetik akımlar veriliyor. Bu akım kafaya geçen bir başlık gibi de oluyor ya da doktorun elinde bir bobin tarzı cihazla beynin ilgili bölümüne tutuluyor. O esnada atımlar veriliyor. O atımlar esnasında da beyne verilen atımların etkisiyle kollar hareket ediyor. Bu uygulama seanslar halinde yapılıyor. Her seans kişinin durumuna göre ortalama on beş ila otuz dakika arasında sürüyor. Uygulama her gün bir seans şeklinde yapılıyor. Yine kişinin hastalığına göre yirmi ila otuz seans uygulanıyor. Uygulama sonrası herhangi bir etki olmuyor. Yani hasta normal günlük hayatına devam edebiliyor. Yani bu yöntem rahatsızlığınızı yirmi ile otuz seans arasında iyileştirdiğini söylüyor. Psikolojik problemler soyut rahatsızlıklar olduğu için böyle belirgin sürelerin verilmesi bana hep ticari gelmiştir. Yani süreç o kadar soyut ki danışanın size ne getireceği sürekli değişiyor ve danışan bile birçok şeyi seanslarda fark ettiği bir süreçte böyle şu kadar zamanda iyileşeceksiniz bana gerçekçi gelmiyor. Tabii psikoterapinin en büyük dezavantajı sürecin belirsiz olması, yani ne kadar süreceğinin bilinmiyor oluşu. Bu psikolojik sorun yaşayan insanlar için olumsuz bir durumdur. Şu kadar seansta bu iş hallolur gibi söylemler insanlara daha tercih edilebilir geliyor. Belki de o belirsizliği ortadan kaldırmak için böyle bir şeye yönelmişlerdir. Fakat ne yazık ki o süreler içinde de insanlarda o değişiklikler olmayabiliyor. Psikiyatristler bu yöntemi hastaların ilaç tedavisine yanıt vermediği durumlarda daha çok tercih ediyormuş.
E K T'de de mantık aynıydı. Hastalar ilaç kullanmasına rağmen cevap alamıyorsa E K T yöntemi uygulanıyordu. Bu yaklaşım bana ilaç tedavisinde yanıt alamayınca ilacın dozunu artırıp azaltılması, ilacın değiştirilmesi mantığını hatırlattı. Böyle olunca da benim aklıma geldiği gibi başka insanların da aklına gelen muhtemelen şudur. Doktor birçok şeyi deniyor, hangisi işe yararsa. Tabii bu düşünce de birçok kişiyi psikiyatrik rahatsızlıklarda ilaçtan uzak durmasına neden olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ilaç kullanmak istemeyen hastalarda ya da hamilelik gibi özel durumlarda hastalar ilaç kullanamadığı zaman ilacın yan etkilerinden korkan kişilerde ya da bazı özel nedenlerden dolayı ilaç yutamama gibi tercih ediliyormuş. T M S, depresyon, obsesif kompulsif bozukluk, panik bozukluk, anksiyete bozukluğu, madde bağımlılığı, kulak çınlaması, demans, Alzheimer hastalığı, fibromiyalji gibi psikolojik sorunlarda da uygulanmaktaymış. T M S'nin yan etkileri var mıdır? Yöntem E K T'den daha hafif bir yöntem olduğu için yan etkileri çok minimaldir. Hafif baş ağrısı, uyku bozukluğu, enerjide artma veya azalma, çok nadir epileptik nöbet görülmüş. En sık sorulan ise E K T ile T M S aynı mıdır? Benim anladığım T M S E K T'nin biraz daha hafifi gibi geldi bana. E K T'de beyne daha yoğun bir elektriksel akım veriliyor. Öncesinde anestezi verilerek uygulanan daha yoğun bir yöntem. T M S ise daha hafif bir elektriksel akım veriliyor. Daha bölgesel uygulanan bir yöntem. E K T'de şakaklara konulan aparatla uygulanıyor. T M S ise beynin ilgili bölgesine uygulanıyor. Daha spesifik bir uygulama gibi geldi bana. Bu yöntemle alakalı ara ara değerlendirmeler yaptım. Fakat genel değerlendirmem ise psikolojik problemlerin bu gibi dışsal uygulamalarla kalıcı bir şekilde düzelemeyeceği yönünde. Bozulmuş bir şeyi düzeltmek yerine bu sistemi bozan şeyin ne olduğuna yönelip tekrar bozulmayı engellemek daha etkili olacağını düşünüyorum. Beynin hücrelerini aktive etmek, beyindeki hormonları dengelemek, bunların mantık olarak aynı olduğunu düşünüyorum. Benzer etkiler oluşturacağını düşünüyorum. Bunun yerine benim önerim beyindeki hormonları bozan ya da hücrelerdeki aktiviteyi azaltan ya da arttıran şey neyse temelde ona odaklanmak. Benim yaptığım değerlendirmelerde bunları bozan şeylerin geçmişte yaşanan olayların kişinin zihinsel işleyişini şekillendirdiği, yani benim de kalbim çarpıyor ama paniklemiyorum. Paniklemememin nedeni sakin kalabilecek duygusal seviyede olmam ve olayı algılayış şeklim. Bunları değiştirdiğinizde beyindeki hormonlar da hücreler arasındaki aktivite de normale dönecektir. Beynin hormon dengesini veya hücrelerin aktivite seviyesini bozan sistem düzelmediği sürece o sistem tekrar bozulmaya mahkumdur. Bu söylediklerim benim psikolojik problemlere bakış açımla alakalı. Farklı uzmanlar bunu farklı değerlendirebilirler. Sizler araştıracaksınız, size hangisi mantıklı geliyorsa ona yöneleceksiniz. Bugün sizlere T M S yani transkraniyel manyetik stimülasyondan bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.